Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok fazla yemek yiyorsanız bunun önüne geçebilmek için öncelikle bu hazırladığımız kağıdı bir ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp çantamızda saklamamız gerekmektedir. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazın ve daha sonra bu kağıdı çantanızda saklayın. 20-25 günlük bir süreçte her şey tamamen düzelecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de ya da özel bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, hayatınızda istemediğiniz birilerini sizden uzaklaştırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğumuz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterli olacaktır. Ve daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve ateşle yakın, küllerini de toprağa gömün. 25 günlük bir süreçte olumlu sonuçlar göreceksiniz. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.